Bugün Anadolu'nun en değerli kış hazırlıklarından biri olan tarhanayı yapalım. Tarhana sadece bir çorba değil, içinde emek, sabır ve şifa barındıran bir lezzet. Her bölgede farklı farklı yapılışları var. Bizimkisi biraz daha farklı. Günlerce, haftalarca mayalandırmıyoruz. Bir gün içinde yoğuruyoruz, seriyoruz ve kurumaya bırakıyoruz. Ekşi mi oluyor? Asla olmuyor. Kırmızı kapya biber, soğan, domates, olmazsa olmaz tarhana otu. Hepsini birlikte bir güzel haşlıyoruz. Tarhana otumuzu güzelce sıyırıyoruz. İyice yumuşayan sebzelerimizi blenderdan çekiyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra bol miktarda süzme yoğurt ve unla bir güzel yoğurmaya başlıyoruz. Ele yapışan bir hamur olacak. Tüm yoğurma işleminden sonra üzerini kapatıyoruz ve bir gece mayalamaya bırakıyoruz. İnanın o aşamada mis gibi tarhana kokusu sarıyor eve. Göz göz olan, kabaran tarhana hamurumuzu temiz bir çarşafın üzerine un serpiştirip kaşık yardımıyla seriyoruz. Tarhana sabır işi. Ciddi anlamda emek işi. Bu aşamalarda sürekli başında durmak zorundasınız. Su kuruyan tarhanalarımızı kaşık yardımıyla açıyoruz. İçlerinin de kurumasını bekliyoruz. Videoda gördüğünüz gibi tüm aşamaları mevcut. Tarhana güneşte mi kurur, gölgede mi kurur? Biz bir kısmını güneşe, bir kısmını gölgeye koyduk. Rüzgar olması yeterli oluyor kuruması için. Kurutmamaya özen gösteriyoruz. Rondodan ya da elekten geçirirken sıkıntı yaşamayalım diye. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kurumaya başladılar. İyice kuruyan tarhanalarımızı önce rondodan geçiriyoruz. Sonrasından da metal elekten geçiriyoruz. Tepsinin içerisinde beş ile yedi gün arasında o şekilde kurutuyoruz. Güneş görmeyen bir yer olacak. Sıra geldi pişirmesine. İnanın o taze hali bambaşka lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi bizde yapılan tarhana bu şekilde. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarifi deneyip sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.